Akademik Kimya YouTube kanalımızdan herkese merhaba. Bölüm on beş Kimyasal Dengenin İlkeleri. K denge sabitinin denge denklemi ile ilişkisinden bahsedeceğiz. Bir denklem tersine çevrilirse K değeri de tersine çevrilir. Bir reaksiyonun tüm elemanlarını aynı sayıyla çarparsak denge sabitinin o sayı kadar kuvvetini alırız. Böldüğümüzde de ona karşılık gelen kökünü alırız. Örneğin bir tepkimemiz var. Bunun denge sabiti K olsun. iki ile çarptığımız zaman K'nın karesini alıyoruz. bir bölü iki ile çarptığımız zaman karekökünü alıyoruz. bir bölü üç ile çarptığımız zaman da küp kökünü almış oluyoruz. İki tepkime toplanırsa denge sabitleri birbiriyle çarpılır. İki basamaklı bir tepkime olsun. Bunun net tepkimesini yazdığımız zaman bu iki tepkimeyi toplamış oluyoruz. Net tepkimenin K denge sabitini bulurken de birinci ve ikinci basamağın denge sabitlerini çarpıyoruz. Şimdi bir notumuz var. Bu önemli. Bunu sorularda kullanacağız. Bir reaksiyonun denge sabiti belirli bir sıcaklıkta bir kez belirlenmiş ise aynı sıcaklıkta dengeyi oluşturan bu türlerin bulunduğu herhangi bir sistemi tanımlamak için kullanılabilir şeklinde bir notumuz var. Örneğimize devam edelim. Bir tepkime vermiş. Bu tepkimenin iki yüz doksan sekiz Kelvin'de K denge sabitini beş nokta sekiz çarpı on üzeri beş olarak vermiş. Sonra A ve B şıkkında, e, tepkimelerin denge sabitlerini bulmamızı istemiş. A şıkkına bakalım. A şıkkında başlangıçtaki tepkimeyi ters çevirmiş. Çünkü şurada N H üç ürünlerde, burada girenlerde ve ikiye bölmüş. Başındaki katsayı iki, burada bir, N ikinin başındaki katsayı bir, burada bir bölü iki, burada da H ikinin başındaki katsayı üç ve üç bölü iki olmuş. Yani tepkimeyi ters çevirip ikiye bölmüş. O zaman biz de K denge sabitini bulurken önceki K denge sabitine şuna K bir diyelim. Ters çevirdiği için bir bölü K bir yapacağız. ikiye böldüğü için de bunun kare kökünü alacağız. O zaman işlemimizi tamamlayalım. bir bölü beş nokta sekiz çarpı on üzeri beş. Buradan da A şıkkındaki tepkimenin denge sabitini bir nokta üç çarpı on üzeri eksi üç şeklinde hesaplarız. B şıkkına bakalım. Nasıl bir değişiklik yapılmış tepkimede? B şıkkında tepkime ters çevrilmemiş. Ee, sadece üçe bölünmüş. Katsayılarına baktığımız zaman üçe bölündüğünü anlıyoruz. O zaman buradaki K denge sabitini bulurken de küp kökünü alacağız. K bir. O da eşittir. Küp kök beş nokta sekiz çarpı on üzeri beş. Buradan da sonucumuz seksen üç nokta otuz dokuz şeklinde gelecek.
İkinci bir örneğimiz. Yine bir tepkime vermiş. Bunun K C değerini aşağıdaki verileri kullanarak bulun demiş. Yani aslında bize, e, aşağıda üç tane tepkime vermiş. Bu tepkimeleri, e, ters çevirip, çarparak, bölerek, toplayarak, e, yukarıda şu tepkimeyi elde etmemizi istiyor. Ondan sonra da bu K C değerlerini kullanarak o tepkimenin K C değerini bulmamızı istiyor. Bakalım şimdi neler yapmamız gerekiyor. Şimdi net tepkimede, net tepkime olarak şunu alalım. Net tepkimede N iki O solda, şurada. E, ve katsayısı da iki. O zaman birinci tepkimede N iki O var. Birinci tepkimeyi ters çevirip iki ile çarpmamız lazım. Şöyle kenarına not düşelim onu. Şöyle ters çevireceğiz ve iki ile de çarpacağız. Birinci tepkime. Sonra N iki O dört. Bakalım N iki O dörde. N iki O dört burada ürünlerde. İkinci tepkimede N iki O dört girenlerde. O zaman onun da, e, ürünlerde olması için ters çevrilmesi gerekecek. Ve katsayısı da iki olduğuna göre o zaman bu tepkimeyi iki ile çarpacağız. Yani yine birinci tepkimeye yaptığımız gibi ters çevirip iki ile çarpmamız gerekecek ikinci tepkimeyi de. Üçüncü tepkimeye baktığımız zaman da oksijenin katsayısı üç. Oksijenin katsayısının üç olabilmesi için şurada bir oksijen var. Bunu iki ile çarpacağız. iki ile çarptığımız zaman bunun katsayısı bir olacak. O zaman, e, oksijenin katsayı ve ters çevrilecek. Şu, şu tepkime ters çevrilecek. O zaman oksijen ürünler tarafına geçecek ve buradaki oksijenle miktarı sadeleşecek. Biraz sonra basamaklarda göstereceğiz onu. Tahminen üçüncü tepkimemizi de dört ile çarpmamız gerekecek. Çünkü şurada bir tane oksijenin ürünlerde olduğunu göreceğiz birazdan işlemlerimizi yaptığımızda. Onu da not alalım. Burada da dört ile çarpmamız gerekecek. Şimdi tek tek basamaklarımızı uygulayalım. Birinci tepkimeyi ters çevireceğiz ve iki ile çarpacağız. iki, N iki O, iki N iki artı O iki. Bunu ters çevirdiğimize göre ve iki ile çarptığımıza göre K C'sini de bu tepkimenin K C'sini de nasıl hesaplayacağız? bir bölü yapacağız K C'yi ve onun da karesini almış olacağız. iki nokta yedi çarpı on üzeri eksi on sekizin de karesini almamız gerekecek. İkinci tepkimemize bakalım. Onu da ters çevirip iki ile çarpacağız. O da dört N O iki iki N iki O dört. Bunun K C'sine bakınca da yine ters çevirip şöyle karesini alacağız. dört nokta altı çarpı on üzeri eksi üçün karesini almamız gerekecek. Şimdi üçüncü tepkimemize sadece dört ile çarpacağız. iki N iki artı dört O iki ve dört tane de N O iki. Bunun K C değerini de dört ile çarptığımız için dört nokta bir çarpı on üzeri eksi dokuzun dördüncü kuvvetini almış olacağız. Şimdi tepkimemizi şöyle toplayalım taraf tarafa. Neler gidecek, neler kalacak onları görelim. Buradaki O ikinin katsayısı bir, buradaki O iki ile şunun katsayısı değişecek ve üç olacak. O birbirini götürecek bir tanesi. Ee, N O iki, dört tane N O iki burada var, dört tane N O iki burada var. Bunlar birbirini götürecek. Geri kalanları şöyle bir toplayalım. iki tane N iki O, şurada iki N iki, iki N iki de birbirini götürecek. Artı üç tane O iki kaldı. Sol tarafta sağ tarafa bakalım. Orada da sadece iki tane N iki O dört kaldı. Evet. Üstteki tepkimemize kontrol edeceğiz. Şuradaki tepkimemize kontrol ediyoruz. Evet, birbirinin aynısı. O zaman şimdi K C'lerin hesabına geçebiliriz. Şimdi K C'leri hesaplarken bu dengenin K C'si diğerlerinin hepsinin çarpımı olacak. Yani onu da şöyle özetleyebiliriz. dört nokta bir çarpı on üzeri eksi dokuzun dördüncü kuvveti. Diğerleri de zaten payda da hepsini çarptığımız zaman iki nokta yedi çarpı on üzeri eksi on sekizin karesi. dört nokta altı çarpı on üzeri eksi üçün karesi. Evet, işlemimiz bu. Bunun da hesabını yaptığımız zaman bu tepkimenin K C değerini bir nokta sekiz çarpı on üzeri altı şeklinde hesaplayacağız. Evet, son kez şöyle bir toparlayalım kurallarımızı.
Bir denklemi eğer ters çeviriyorsak K'yı ters çeviriyoruz. bir bölü K yapıyoruz. Ee, bir reaksiyonun tüm elemanlarını aynı sayıyla çarptığımız zaman denge sabitinde o kadar kuvvetini alıyoruz. Böldüğümüz zaman da ona karşılık gelen kökünü alıyoruz. İki tepkimeyi birbiriyle topladığımız zaman da denge sabitlerini birbiriyle çarpıyoruz ve bize verilen tepkimeyi elde etmeye çalışıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.